Elleri bacak kadar, anası bebek kadar, e, tişörtünde kusmuklar, pirenin yaptığı sarmalar. Sabah kalktım uyandım, baktım dışarıya. Açlıktan ölen çocuklar, şimdi ise kapıda. Anam dedi, ben de dedim neden ya?
Pirenin yanına.
Sonra ise götürdü beni, sarma tabakları her yerdeydi. Herkes sofranın başında, bir anda yedim önümdeki tabağı. Sonra ise anladım sadece ben demir değilim hey ya. Çünkü sarma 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 çocuk. Artık Adana'da benim adım sarma çocuk. Artık Adana'da sarma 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 çocuk. Artık Adana'da benim adım sarma çocuk. Sabah kalktım baktım odaya, kardeşim diyor. Ha ha. Karnım acıktı bu gecenin köründe. Dolabı açtım, hiçbir şey yok. Bu ne be? Anneme sordum yemekler nerede? O da dedi.
Dolapta pirenin yaptığı sarmalar var.
Dolabı açtığımda bir tanesini alıp yedim. Sonra ise anladım ki ben sadece demir değilim. Çünkü sarma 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 çocuk. Artık Adana'da benim adım sarma çocuk. Artık Adana'da sarma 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 çocuk. Artık Adana'da benim adım sarma çocuk. Elleri bacak kadar, anası bebek kadar. Üzerinde kusmuklar, pirenin yaptığı sarmalar.